Çiçeğimizi 3 numara tığ ile yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 tane zincir çekiyoruz. İlk zincirin içinden ilmek kaydırarak birleştiriyoruz halkamızı. 1 2 ve 3 tane zincir çekiyoruz. Üstten alarak halkamızın içini ikili trabzanlar yaparak dolduruyoruz. Zincirle birlikte 1 2 3 4 5 6, bu ipi de alttan gizliyoruz arkadaşlar. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. 23 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Şu ilk trabzanın tepesinden bu şekilde birleştiriyoruz. Ve kestiğimiz ipi bu şekilde arkadan gizliyoruz arkadaşlar.
İlk halkamızı yeşilden bu şekilde hazırladık. Sonra pembe ipe geçiyoruz. Yine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 tane zincir çekiyoruz. Bu zinciri arkadaşlar bakın halkanın içinden geçirerek şu şekilde ilk zincirin içinden bağlıyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra yine zincirle birlikte 23 ilmek, 23 trabzan arkadaşlar zincirimizin içine dolduruyoruz. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Şu şekilde içinden çeviriyoruz doldukça. 16 17 18 19 20 21 22 23. Yine aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz ve ipimizi gizliyoruz arkadaşlar. İpimi gizledim. Bakın bu şekilde bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar yeşille 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zinciri çektim. Bakın bu çiçeğin püf noktası arkadaşlar. Bu örgümüzün yüzü size bakacak. Bu şekilde olacak. Şimdi tekrar bu sefer bakın ikisi de düz olduğu şekilde pembenin içinden tekrar üçüncü yeşili, üçüncü halkayı bu şekilde oluşturacağız. İlk ilmekten, ilk zincirden tutturuyorum. 1, 2 ve 3 tane. Şimdi bunu da hazırlayın arkadaşlar. Bundan sonra bir tane de pembe hazırlayın. 5. de sizinle buluşalım. Toplam 5 halkadan oluşacak çiçeğimiz. 5. de buluşuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bakın. 2 tane yeşil, 2 tane pembe. Örgümüzün düz yüzü bize bakacak. Sonuncuyu yine yeşille yapacağız. 12 tane zinciri çektim. Bakın. İlk önce bu pembeden düz yüzünden arkaya geçiriyorum. Sonra bakın şöyle tuttuk. Bu yeşilin de ön yüzünden arkadaşlar arkaya çekiyorum bu zincirimin ucunu bu şekilde. Şimdi bu ilk zincirin yüzünü buldum. İlk zincirin içinden ilmeğimi bu şekilde bağlıyorum ve yine 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Yine zincirle birlikte 23 ilmeğimizi bu zincirimizin içine dolduruyoruz. 3 4 5 böyle doldurdukça döndürüyoruz. 6 7 8 9 10. Bu şekilde bakın çevirerek arkadan çekiyoruz.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Şu ilk zincirin üzerine, ilk trabzanın üzerinden yine bu şekilde birleştirerek kesiyorum ve ipimi arkadan gizliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü oldu arkadaşlar. Bakın sonra tersini çeviriyoruz çiçeğimizi. Bu şekilde. Bir görüntü elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dikeceğiz sonra çiçeğimizin, patiğimizin önüne.